Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda
Türkiye'nin ilk uzay yolcusu astronot Alper Gezeravcı, son günlerin en çok konuşulan ve merak edilen isimlerinden biri oldu.
Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün
Uzun süren eğitimlerin ardından uzay yolculuğu için gerekli hazırlıkları tamamlayan Alper Gezeravcı, beraberindeki isimlerle birlikte uzaya gitti. Uzay yolculuğu ABD yerel saatiyle 16.49'da başladı. Tarihe geçen Gezeravcı'nın uzaydaki ilk sözü, "İstikbal göklerdedir" oldu.
İlk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü "İstikbal göklerdedir."
Kahramanmaraşlı vatandaşlar ise konuyla ilgili düşüncelerini Aksu Haber ile paylaştı.
Evet, bu sabah o konu hakkında konuşmuştuk arkadaşlarla. Gördüm, çok gurur duydum. Kendisine de buradan selam söylüyorum. Saygı duyuyorum o adama.
Çıktığını biliyorum ama adını tam Alper miydi? Alper'di diye hatırlıyorum.
Peki bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Bununla ilgili ne düşünüyorum? Yani açıkçası gurur verici bir şey.
Yani gururluyuz. Gururluyuz.
Yerinde olmak isterdim.
Yani mutlu oluruz yani çıkıldıysa. İyi bir şey bu Türkiye için.
Hiç onunla da bir bilgim yok, ilgim yok.